Arkadaşlar merhaba, selamlar. Yeni bir videoda beraberiz. Bugün direkt başlar başlamaz bir yakıt alacağız. Slota henüz yeni başladık. Yakıtımız yok. Yakıtımızı alıp bir paketimiz var. Onu almaya gideceğiz. Kolay gelsin. Dolacak abi. Evet. Benzini aldık. Şimdi paketi almaya gidebiliriz arkadaşlar. Yani yüz seksen beş liraya beş litre benzin alamadık. Her aldığımda aynı şeyi düşünüyorum. Kendi kendime her aldığımda şu benzini aynı şeyi söylüyorum. Yani bilmiyorum. Neyse. Evet arkadaşlar, bu da zaten bizim e, olmazsa olmaz giderimiz. Bugün beraber çalışacağız. Beraber paket atacağız. Akşam saatlerine kadar beraber olacağız arkadaşlar. Bütün gün boyunca muhabbet edeceğiz, sohbet edeceğiz. Bugün hava biraz soğuk ve kapalı. Umarım bir yağış olmaz. Yağış olursa birazcık keyfimiz kaçabilir. Ama yani çok da problem değil. Netice olarak o da bizim işimizin bir parçası. Bugün Çamlıca bölgesindeyiz arkadaşlar. Biraz trafik olarak sakin bir yer. O yüzden daha rahat paket atabileceğimizi düşünüyorum ama tabii mesafe olarak da buradaki adresler birazcık uzak. Burası büyük bir bölge. Ama trafik rahatsa problem yok demektir. Hem kaza riski düşüyor hem de daha hızlı gidebiliyoruz gideceğimiz yerlere. Şimdi paketi alacağımız yere bakıyorum da biraz daha ilerideydi galiba. Tam emin olamadım. Sokakların birisi. Galiba şurası artık, zaten bundan sonra başka sokak yok. Burası da girilmezmiş ama girebilecek miyiz bilmiyorum. Bakalım, evet burası mı? Aynen. Bulduk. Soralım bakalım paketimiz hazır mı? Kolay gelsin Yemeksepeti. Tamamdır. Evet, paketi aldık arkadaşlar. Kısa bir bekleme süresinden sonra. Nereye gideceğimize bir bakalım. Neresiymiş burası? Çok uzak bir yer değil. Şuradan gitmemiz lazım. Buradan geri döneceğiz. Aa, bugün bayağı bir soğuk arkadaşlar. Yani hissedilen üç derece diyor ama yani motorda daha da farklı bir hissedilen derecesi var arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Sabah bu slota başlamadan önce motoru çalıştırırken bile motorun ne kadar zorlandığını hissettim. Öyle bir soğuk var. Ama yağış yok. Bizim memleket böyle. Abi gidelim mi biz ya? Nasıl yapalım? Sen neyi bekliyorsun? Kimi bekliyorsun? Ne sinyal veriyorsun? Ne bir şey yapıyorsun? Önün boş. Takılıyor yani. Kafasına göre takılıyor.
Buradan sola dönüş yasak diyor ama biz nasıl gideceğiz? Sağa dönsek tekrar şu karşıya geçmemiz lazım. Geçebilecek miyiz? Oradan geçebiliyormuşuz. Yalnız buralarda işte çok da bilmediğim yerler. Oğlum sinyal ver işte döneceksen. Seni bekliyoruz ya. Ya bu insanlar niye abi bu kadar ee, ne desem dengesiz diyeyim bari yani, ne diyeyim. Buralar çok karışık yerler. Zaten farkındaysan yollardan falan filan çok kimsenin uğramadığını anlayabilirsin. Çok bomboş araziler var yani burada. O yüzden sokak isimleri, sokak isimleri pek bir işe yaramıyor. Çünkü hiçbir yerde sokak ismi yazmıyor. Mecburen bir yerde haritaya bakıyorsun yani. Ama şurada bir sokak tabelası var. Bir bakalım bir. O zaman bu site. Çünkü site ismi de yazmamış. Bir tane site var burada. Bir soralım bakalım. Burada güvenlik ikisine de mi var? Şuraya bir soralım ya. Abi merhaba, kolay gelsin. Evet, bu paketi verdik. Şuradan çıkış var mı? Burada yol yok gibi. Geri döneceğiz. Ama yeni bir paket atmadı bize. Ne? O zaman ne yapalım? Eğer biz gidene kadar atmazsa bir çay kahve bir şey içeriz herhalde, değil mi? Üşüdük ya. Bayağı üşüdük yalnız. İşte birazdan alışırım ama. Şimdi yeni başladığım için henüz havaya alışam- alışamamış olabilirim. İşte şöyle bir hayalim var bir de ayrıca. Tam olarak şöyle bir hayalim var. Evet, bir paketimiz geldi. Bakalım nereyeymiş. Evet. Gidelim abi. Nasıl gideceğimizi düşünüyorum şu an sadece. Buradan oraya nasıl çıkabiliriz diye düşünüyorum. Biraz zor çünkü gideceğimiz yer. Bir düşünelim. Bakalım. Buradan sağa dönerek çıkabiliriz. Biraz uzak bir yer çünkü bize attığı yer. Şu an alacağım ikinci paketim. Yani ilk paketim de uzak bir yerde. Bayağı bir kilometre yaptım. Hem alırken kilometre yaptım hem teslim ederken kilometre yaptım. Şimdi de ikinci paket için aynı şey yapacağız. Umarım bu iş böyle devam etmez. Yani umarım bugün şanssız bir gün değildir yani. Çünkü birazcık bizi yoracaktır. Bu soğuk havada uzak paketler gerçekten bir süre sonra çekilmez hale gelebiliyor. Umarım sistem bugün bizi üzmez.
Ama dediğim gibi çalıştığım bölge birazcık hani trafik konusundan rahat olduğu için uzak bile olsa daha kısa sürede gidebiliyorsun ama tabii sürekli motorda olduğun zaman üşüyorsun abi yani. Onu bir şey yapamıyorsun o konuda. O ayrı bir bambaşka bir problem. Şimdi nereden alacağıma bakıyorum. Bir de geçersem ayrı bir problem. Geçmeden burada dönüş birazcık sıkıntı olabilir. Tek de dükkanı buluyor olmam lazım. Bu arada hep dükkan abi. Tek de nasıl bulacağız? Hatırladığım kadarıyla bu dükkanın farklı bir ismi vardı yani. Şeyde yazan isim değil. Galiba burası ya. Evet evet. Evet burası burası. Umarım çok bekletmezler. Bakalım bir. Bekletirlerse çay içeriz. Paketi teslim aldık. Çok da beklemedik yani. Biraz ısındık sadece. Nereye gidiyoruz? Evet, uzak ama bildiğimiz bir yer. O yüzden problem değil. Geldiğimiz yoldan geri döneceğiz şimdi bu tarafa doğru. Maalesef. Yolumuz biraz uzun arkadaşlar. O yüzden bu uzun yolculukta size birazcık esnaf kurye olmak hakkında ufaktan bir şeyler anlatabilirim. Çok sorulan sorulardan biri arkadaşlar. Nasıl olacak? Muhasebeciye mi gideceğiz? Ne yapacağız? Ne edeceğiz? Şimdi biraz bunlardan bahsedeceğim. Ben daha önce bahsetmiştim ama şimdi çok sorulduğu için biraz böyle bir yüzeysel bir daha bir üstünden geçelim yani. Çok fazla ayrıntıya girmeyeceğim. Zaten e, başladığınız zaman böyle hani bir yere gittiğiniz zaman gerisi geliyor. İlk gideceğiniz yer zaten muhasebeci arkadaşlar. Muhasebeciye gideceksiniz. O size ne yapmanız gerektiğini zaten direkt söyleyecek. Herhangi bir muhasebeci olabilir. Yani tanıdık biri, biri de olabilir. Tanımadık biri de olabilir. Gidip ben esnaf kurye olmak istiyorum diye kapıdan içeri girdiğin zaman sana direkt olarak tamam gel otur ben sana yardımcı olayım diyecek. Ufak bir para isteyebilir. Yani dört yüz, beş yüz, altı yüz muhasebeciye göre değişen bir para. Tam ne kadar ister bilmiyorum yani. Ben geçen sene mi? Tam hatırlamıyorum. dört yüz lira vermiştim herhalde geçen senede. Bu sene biraz artmıştır. Bu sene dedim şu an Ocak iki bin yirmi dörtteyiz yani. Öyle düşünün. Yandı mı? Dolmuşçu gidiyorsa yanar. Dolmuşçular bilir bu işleri. Tabii bir de sadece muhasebeciye gitmeniz yetmiyor arkadaşlar. Bu da çok fazla sorulan bir şey. Kendi motorun olmadan esnaf kurye olabilir misin? Olamazsın abi. Ruhsatta senin adın yazıyor olması lazım. Esnaf kurye olabilmen için. Bu net yani. Bu bir kural. Veya kendi motorun yoksa ne yapacaksın? Motosiklet kiralayabilirsin. Ama bunda da bir kira sözleşmesi olması lazım. Şimdi niye bunu söylüyorum biliyor musun? Çünkü sen muhasebeciye gittikten sonra muhasebeci seni vergi dairesine gönderecek. Sen bir de vergi dairesine gideceksin. Vergi dairesine gittiğin zaman oradaki memur sana diyecek kardeşim ruhsatını alayım.
Yoksa işlem yapmaz. Eğer ruhsatın yoksa veya bir kira sözleşmen yoksa herhangi bir şekilde şirket açılışını yapamaz. E, şirket açılışını yapamazsa ve esnaf kurye olamazsın herhangi bir şirkette. O yüzden önce bir motorun olması lazım ki gidip şirket açabilirsin. Bu çok soruluyor. Buna bir netlik kazandıralım yani. Eskiden ben de bu arada e, olabiliyor sanıyordum. Ama olamıyormuş. Bilmiyorum bu yayan kuryeler, bisikletli kuryeler nasıl olarak hangi e, iş kolunda vergi levhası alıyor onu tam bilmiyorum ama eğer esnaf kurye olacaksan kanka e, motosikletin olacak. Yani bu kaçarı yok bu iş. Şöyle düşünen arkadaşlar var çünkü abi ben önce bir şey alayım. E, vergi levhasını alayım, şirketi bir açayım. Bütün işlemleri tamamlayayım, motoru alırım diyen arkadaşlar öyle olmuyor. Önce motoru almanız gerekiyor. Tabii bir de şöyle bir durum var. Bak bu da çok fazla soruluyor. Şimdi ben vergi levhası, şimdi Yemeksepeti'nde şöyle bir şey var. Vergi levhan yoksa başvuramıyorsun. Diğer şirketlerde öyle mi bilmiyorum. Ama Yemeksepeti'nde böyle. Vergi levhan yoksa başvuru yapamıyorsun abi. Şimdi adam diyor ki abi diyor ben tamam bütün masraflara girdim. Motorumu aldım, vergi levhamı aldım. Ya Yemeksepeti beni işe almazsa? Ya doğru vallahi yani. Ya almazsa ne yapacaksın onu bilmiyorum. İşte almazsa başka şirketlere gidip başvuracaksın. Çünkü Yemeksepeti bir vergi levhası istiyor. Yani başvururken direkt olarak başvuru ekranında senden istediği evraklar arasında vergi levhası var. O yüzden almak zorundasın. Başvuru yapmak için. Trendyol'da da sanırım böyle ama Getir'de Metir'de böyle mi bilmiyorum. Trendyol'da şimdi başvurmadığım için bilmiyorum. Yani ben bir tek Yemek Sepeti'ne başvurdum. Bir de daha önce başka bir firmaya başvurmuştum. O da istemişti. Yemeksepeti de vergi levhası istiyor. Nasıl olur bilmiyorum arkadaşlar. Yani bu esnaf kurye muhabbetinde ilk olarak muhasebeciye gidip danışmanız gerekiyor. Artık vergileri de ona sorarsanız ne kadar vergi ödeyeceğiz, ne yapacağız? O size böyle ayrıntılı ayrıntılı anlatır. Yani muhasebeciler, onlar da kendilerine galiba muhasebeci denmesini istemiyor ama şey diyelim, e, muhasebeci değil neydi? Mali, mali müşavir diyebiliriz. Mali müşavir. Geçen öyle birisi yorum yapmış. Biz muhasebeciyiz, mali müşaviriz diye. Doğrudur kanka. İşte bir mali müşavire gidiyorsun, sana anlatıyor. Şöyle şöyle böyle böyle yapman gerekiyor diye. Bunu da böyle araya sıkıştırıp bir yanıtlamış olalım ki insanların kafasında çok da fazla bir soru işareti kalmış olmasın. Sanıyorum ki herhalde internette bu konuyla alakalı çok fazla bilgi yok. Ben araştırmamıştım bu işe başlarken çünkü benim çevremde de zaten kurye arkadaşlar vardı ki kaldı. Ben zaten çok uzun zamandır yani bu piyasanın içinde olduğum için bir şeyler kendiliğinden gelişiyor artık yani. Nereye başvuracaksan gidip bir şeyleri halledip başvurabiliyorsun. Yeni başlayacak insanların tabii kafasında soru işaretleri olabiliyor. Normaldir. Olabilir yani.
O kadar bak, o kadar muhabbet ettik değil mi? Hala paketi verdiğimiz yere gelemedik. Trafik rahat mı demişti birisi. Video başlarken trafik rahat demiştik değil mi? Bayağı rahat şu an ya. Geniş, ferah yani. Adam koskoca yol var, gelmiş nereye park etmiş. Bir de bunlar var. Ya artık bu belediye mi bakıyor bu işe? Kim bakıyor? Şu sokak ismi tabelalarına bir bakması lazım. Bak sokağın başından beri geliyorum. Tabela yok abi. Nereye gittiğimi hiç bilmiyorum yani. Girdik bir sokağa, öyle gidiyoruz. Çocuklar etrafınıza bakın çocuklar. Burada bir tane var. Bak yanlış sokaktaymış. Ta nereden geldim yani bak. Sokağa bak. Şu sokağa girdim. Bu sokak beş yüz metre. beş yüz metre yanlış geldik yani. Bizim geleceğimiz yerde burası galiba. Bakalım. Bakalım. Biraz önce paket atarken biraz bekletti bizi. Bakalım bunu teslim edince de bekletecek mi? Bu arada çok fazla uçak gürültüsü var. Size nasıl yansıyor bilmiyorum. Müşteri de kapıyı açmıyor. Bunu da teslim ettik. Evet, yeni paket atmadı abi biz. Şuraya bir ısınmaya gidelim. Fazla yol yaptık. Çay kahve bir şey atabiliriz, içebiliriz. Bugün anladığım kadarıyla iş biraz yavaş gidecek. Gerçi bulunduğumuz bölgeden ötürü de olabilir ama bir çay içecek bir yer bulup gidip yumulalım oraya biz. Biraz ısınalım. Muhtemelen de gidene kadar paket atmaz. Ben böyle günleri iyi bilirim yani. Artık hissediyorum ne zaman paket atıp ne zaman atmayacağını. Çünkü niye niye hissediyorum söyleyeyim. Çok yanlış bir yerdeyim. Burada paket atabileceği bir yer yok. O yüzden hem böyle paket atacağı bir yere doğru gideriz, hem de biraz ısınırız. Hava o kadar kapalı ki başladığımdan beri aynı yani. Saatin kaç olduğunu kestiremiyorum o yüzden. Çok böyle hani akşam da olabilir, akşamüstü de olabilir, sabahın körü de olabilir. Hava hep aynı. Biyolojik saatim kafayı yedi hava böyle olduğu için. Günü, günü takip edemiyoruz abi. Şu an zamandan habersiz yaşıyoruz. Bu havalar abi bir de yani bunaltıcı ya. Şu kasvetli havaları çok sevmiyorum. Bir de böyle havaları sevenler var. Abi yürüyün abi. Yürüyün, beni bekletmeyin abi. Ben gariban bir emekçiyim. Beni bekletmeyin abi. Oğlum nereye girdik lan biz? Keşke düz gitseymişiz. Şurada bir A V M var. Oraya doğru gitmeye çalışıyorum. Hem ısınırım falan muhabbetine, hem de bir şeyler içeriz diye ama yani trafik trafik sakin dedik, ne hale düştük. Konuşmayacağım ben bir daha ya. Evet arkadaşlar, ben böyle çay çorba içmeye giderken kısa bir hatırlatma yapayım dedim. Eğer bu tarz videoları seviyorsanız, böyle benim videolarım da hoşunuza gidiyorsa e, videoyu beğenerek ve kanala abone olarak bana destek olmuş olursunuz. Yani sizin için iki saniyelik bir iş ama benim için gerçekten çok önemli. Yani biliyorsunuz bu işler aboneyle yürüyor. Ne kadar çok abone o kadar iyi. Siz de eğer böyle ufaktan çorbada benim de bir tuzum olsun kardeşim diyorsanız abone ol tuşuna basarak bana destek olabilirsiniz. Teşekkür ederim destekleriniz için. Evet, geldik. Şu K F C'de kahve satılıyor arkadaşlar. on beş T L. Yani bir bardak şu kadarcık kahve on beş lira. Şimdi oraya gideceğiz, kahve alacağız. Birazcık içimiz ısınacak falan filan. Görüşürüz kahve içtikten sonra. Hala paket atmadı bu arada yani. Demek ki iş hakikaten yavaş bugün. Olsun. Bugün de yavaş olsun abi, ne yapalım. Evet, kahvemizi içtik. Kahvemizi içtiğimiz yerden paket alacağız şimdi. Buraya ısınmak için gelmiştik ama ısındık. Isınmadık değiliz. Bakalım hazır mı? Kanka Özgür için geldim.
Almadın mı sen paketi daha?
Yo, ben kahve içmeye gelmiştim. Paket daha yeni düştü. Evet, aldık. Bakalım. Biraz önce gittiğimiz yer. Ama öbür taraf. Hmm, tamam olur. Olur olur gideriz ya. Bunlar bunlar ha bunlar basit paketler. Daha zoru yok mu? Neredeyiz lan, bir dakika dur. Basit basit paket diyorsun, hala haritaya bakıyorsun kanka. Nasıl olacak o iş? Yalnız bayağı bir bekledik bu paketi ya. Biraz uzun sürdü. Paketi beklemedik. Paketin düşmesini bekledik. İş yavaş olduğu için paket düştü, hemen aldık zaten. Evet. Nereden çıkabiliriz diye şimdi inceden bir hesap yapıyorum. Şuradan gideceğiz. Buradan çıkış yok ki zaten. Burada inebilir miyiz? İneriz. İndik vallahi. Şimdi şöyle bir gidelim. Yolumuz çok uzun değil. Ne konuşuyorduk en son biz? Esnaf kuryelik hakkında konuşuyorduk değil mi? Nasıl başvurulur falan filan. Şimdi bazı arkadaşlar diyor ki abi diyor ben esnaf kurye olmak yerine e, sigortalı bir işte çalışsam, yine kurye olsam e, bu kadar para kazanamaz mıyım diyor. Şimdi kanka kazanabilirsin. Yani tabii olabilir. Vardır öyle veren yerler ama insanlar niye esnaf kurye oluyor? Daha fazla çalışıp daha fazla kazanabilmek için. Yani sigortalı bir iş sana daha fazla çalışma şansı sunmuyor. Ya daha çok paket atarsan daha fazla paket, daha fazla para kazanırsın diyemiyor mesela. Ama esnaf kurye diyor abi birazcık seri davran diyor. Biraz daha saatini uzatabilirsin istersen diyor. Ona göre de ben sana para veririm diyor yani. Geç abi sen. Bir de yani ben neden peki esnaf kuryelik yapıyorum? Benim gibi düşünen insanlar da olabilir diye şimdi bunu anlatacağım. Ben abi biraz daha kafam rahat. İnsanlarla muhatap olmayayım. Kendi istediğim saatte çalışabileyim. İstemediğim zaman çalışmayayım yani, anladın mı? O yüzden birazcık ben hem esnaf kuryeyim hem o yüzden yemek sepetine çalışıyorum. Gerçekten yemek sepetinin e, kuryeleri bu konuda biraz daha e, rahat bıraktığını düşünüyorum. Bu arada bu arabanın kapısı açık. Uyarmakta fayda var.
Şöyle bir uyaralım mı? Kapı açık abi. Sol arka kapı açık abi. Uyarayım derken adam kırmızıya yakalandı ama olsun. Arkada çocuk oturuyor. Düşer yani, anladın mı? Yani bu işler böyle arkadaşlar. Esnaf kuryelik birazcık tercih meselesi. Yani tabii e, bu işin bir sürü algısı var, vergisi var, girdisi var, çıktısı var. Bunları da hesaba katmak lazım. Yani mesela motosiklet bakımı diyoruz, şey diyoruz. Ya geçen dur şimdi bak aklıma gelmişken söyleyeyim. Bir arkadaş bir hesap yapmış. Yani abi bak ben böyle hesapları anlamıyorum gerçekten. Yani art niyetle yapılan bir şey değil elbette ama yine de insanların insanların yanlış bildiğini düşünüyorum bazı şeyleri. Bu, bu, bu mesele hakkında, bu kuryelik hakkında. Yani adam demiş ki abi yani öyle bir masraflar çıkarmış ki işte ay, aylık işte beş buçuk bin lira benzin masrafı çıkarmış. Günlük yüz elli lira e, motosiklet masrafı çıkarmış. Ya günlük yüz elli lira nasıl bir masraf çıkartabilir abi motosiklet? Şimdi şöyle bir durum var abi. Motosiklet dediğin şey, tamam mı? Normalde normal motosikletin varsa bak bu normal bir motosiklet. Bunun üç binde bir yağını değiştiriyorsun gidiyor abi bu. Ekstra yani farı patlar, bir şey olur, aküsü biter, bunlar ayrı. Bunlar yani altı ayda bir başına gelecek şeyler. Ama normal şartlarda bu motorun yağını koyuyorsun gidiyor. kırk bin oldu mu, otuz beş bin oldu mu artık kaçsa yani motoruna göre değişti, elli bin oldu mu bir daha ağır bakıma sokarsın bunu. Tamam abi devam ediyorsun yani. Bu kadar böyle e, bir sürü bir sürü masraflar çıkarmaya gerek yok. Yani ben insanların ya yanlış yönlendirildiğini düşünüyorum ya da birazcık yani bu masraf işini abarttığını düşünüyorum. Evet masraflı mı? Bak masrafsız demiyorum. Masraflı. Yani şöyle, bu netice olarak bir makine, bu bozulabilir yani. Ama yani hani ne kadar sürede bir bozulur? Sen iyi bakarsan bozulmaz mesela, anladın mı? Ya bozulacağı varmış bozulmuş diyemezsin. Ben motoruma iyi bakan bir insanım ve motorum bozulmuyor yani. Ve günlük yüz elli iki yüz lira da masraf abartı. Günlük yüz elli lira masraf ne, ne olabilir ki yani günlük yüz elli lira? Hani nasıl bir masraf yaptın da günlük yüz elli liraya bu? Ayda dört buçuk bin lira masraf yapar. üç ayda bir sen yeni motor yaptırıyorsun o zaman buna ki yani günlük yüz elli lira bir masraf çıkıyor. Ayda bir yağını değiştirsen, hadi çok paket at ya, on beş günde bir yağını değiştir. Ne oluyor? iki yüz lira yani. Çok da bir şey değil aslında. Yani arkadaşlar işin özeti, böyle çok çok da konuyu uzatmak istemiyorum ama masraflı ama öyle çok da masraflı bir şey değil. Yani bir denenebilir abi. Ben daha fazla kazanacağını düşünüyordum. Bu arada ben de bu işe başlamadan önce abi onlarla mı uğraşacağız ya diyordum, algısıyla vergisiyle falan ama uğraşıver abi yani ne olacak ki, anladın mı? Atla deve değil. Netice olarak daha fazla para kazanacağın bir işle uğraşıyorsun.
Buraya vereceğiz herhalde paketi, değil mi? Numarayı unutmadıysak, böyle bazen geliyorum bir bakıyorum yetmiş beş diyorum, seksen beş çıkıyor falan. Evet, bu paketi de verdik ve tahmin edin nedir? Ne oldu? Yerine paket atmadı abi. O yüzden şimdi biz ee, nereye, ne yapacağız? Nereye gideceğiz? Paket atmadıysa biraz daha dolaşalım. Geldiğimiz yere geri gidelim. Ne yapalım? Bugün iş böyle. Bugün yavaş. Dün, dün biraz hızlıydı. Aslında ben bu videoyu dün çekecektim ama çok fazla böyle modumda değildim yani. Şimdi ben bir yere gitmek istiyorum. Nereden çıkabilirim diye düşünüyorum. O yüzden birazcık kaybolabilirim. Neyse, birazcık modum düşüktü. O yüzden dün çekmedim. Dün bayağı iş oldu. Bugün de tam tersi. Ya esnaf kuryelik işte böyle bir şey. Tam bir esnaflık yani. Ayrıca buradan e, küçük arkadaşlarıma, küçük kardeşlerime de seslenmek istiyorum. Böyle yorumlarda çok fazla görüyorum çünkü. on altı yaşındayım, işte bu işi yapabilir miyim? on yedi yaşındayım, bu işi yapabilir miyim? on sekiz, on dokuz hatta yirmi yaşındaysanız bile arkadaşlar bu işi yapmayın. Neden böyle söylüyorum biliyor musun? Şimdi abi o yaşlarda biraz daha kendinizi geliştirebileceğiniz işlere yönelmenizi tavsiye ediyorum. Evet, farkındayım. Yani Türkiye şartlarında bir şey yapıp da böyle kendini geliştirmek birazcık zor. Yani ben de aynı sebeplerden dolayı böyle e, bu işe girmiş olabilirim. Çünkü bu işin yani parası bir yerde insanı kandırıyor. Anladın mı? Diyorsun ki ulan yani orada gidip on saat eşek gibi çıraklık yapacağım ama burada on saat paket atarım, üç katı para kazanırım diyorsun ama bundan bir beş yıl sonra ne olacak abi? Sen gidip bir işte usta, ustalaştığın zaman hayat sana daha farklı şeyler getirebilir yani. Bir işte profesyonelleştiğin zaman, yani bir iş dediğim bu işte değil. Bu işte ne kadar profesyonel olursan ol aynı işi yapıyorsun ya. Marangoz olsan öyle değil mesela. Anladın mı? Gidip demir doğramacı olsan öyle değil mesela. Daha farklı işler yapabiliyorsun. Usta olduğun zaman daha farklı paralar kazanabiliyorsun. Bir meslek sahibi olabiliyorsun. Veya sadece bunu vücut e, şeyiyle, eforuyla kazanabileceğin bir iş olarak düşünme. Kendini ne bileyim yani daha farklı bilgisayar alanında geliştirebilirsin. Yazılım olur vesaire, bir şeyler bir şeyler. Gerçekten yani ben e, insanların, özellikle daha küçük yaştaki insanların kendilerini daha farklı işlerde geliştirmelerini istiyorum. Ama oğlum ne yapıyorsunuz lan? Serseri misiniz lan siz? Önümü kesti direkt lavuk ha bu arada. <laughs> Eyvallah abi. Çekil lan.
Adamlar pusu kurdu moruk. Evet, yeni paketimizi aldık. Nereye gidiyoruz abi? Oo, biraz uzak gibi geldi sanki bana ama bakalım. Evet abi, birazcık uzak. Tamam neyse, buluruz ya. Biraz karışık bir adres yazmış ama bulunmayacak bir yer değil. Oraya gittiğimizde tekrar bakarız. Adres konusunda bazen böyle sıkıntılar olabiliyor arkadaşlar. İnsanların bu konuda gerekli özveriyi göstermeklerini düşünüyorum. Ne kadar özveri gerektirebilir bir adres yazmak? Bunu ayrıca tartışabiliriz ama bence bu kadar basit işler bu kadar zor olmamalı. Değil mi? Her zaman söylüyorum abi, kuryelik nedir? Bir böyle paketi bir yerden alıp başka bir yere bırakmak. Yani mantık olarak aşırı basit bir iş ama bazen gerçekten o kadar çok zorlanıyorum ki bu işi yaparken. Ama burada tamamen işte insan faktörünün ee, şeyi, cilvesi mi diyelim? Cilvesi diyelim ya. Şimdi <clears throat> öyle bir adres yazılmış ki biz doğru apartmanı bulmaya çalışıyoruz. Evet, bulduk yani, tek de bulduk. Hiç de öyle karmaşık bir adres değilmiş. İnsanları öyle şeylerle hemen yargılamayın ya. Adam normal adres yazmış. Öyle bir açıklayıcı yazmış ki tek de bulduk müşteriyi aramadan. Ben de hemen diyorum ki karmaşık. Alıştık çünkü, biliyor musun, insanların böyle karmaşık adresler yazmasına. Evet arkadaşlar, artık akşam oldu. Bizim de çok fazla bir vaktimiz kalmadı. Artık birkaç daha paket atarız. Sonra yolumuza bakarız. Vardiyadan çıkarız. Evimize gideriz. Video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beni izlemeye ekrana çıkan videolara tıklayarak devam edebilirsiniz. Eğer kanala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Videoyu beğenebilirsiniz. Hatta yorum bile yapabilirsiniz. Daha sonraki videolarda mutlaka görüşelim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.